Sorumluluk sahibi gençler yetiştirmeyi, eğitim, öğretim ve araştırma geliştirme faaliyetlerinin yanı sıra topluma hizmet ve öncülük etmeyi, katılımcı, paylaşımcı ve takım çalışmasına dayalı kurumsal kimlikle bilim dünyasına ve bulunduğumuz yöreye hizmet etmeyi amaç edinen Kahta Meslek Yüksekokulu'nun mezunları geçiyor. Adıyaman Üniversitesi Kahta Meslek Yüksekokulu. Mezun verilen birincisi Ramazan Mente, ikincisi Rojin Tün, üçüncüsü Ayten Burcu Köklü öğrencilerimizi müdürleri Profesör Doktor Sayın Mehmet İnan'la birlikte sahne kenarına davet ediyoruz.
Zeynep.
Öğrencilerimizi kutluyoruz. Rektör danışmanımıza ve müdürümüze çok teşekkür ederim. Ramazan Mente, ikincisi Rojin Tün, üçüncüsü Ayten Burcu Köklü. Müdürleri Profesör Doktor Sayın Mehmet İnan hocamızı sahneye davet ediyoruz. Takdim için Kahta Belediye Başkanı Sayın Yusuf Turanlı'yı sahneye davet ediyoruz alkışlarınızla. Bir sonraki takdim Besni Ali Erdemoğlu Meslek Yüksekokulu için yapılacak. Birincisi Mehmet Yeşilbağ, ikincisi Havva Nur Şenol, üçüncüsü Sevgi Çelik'ten. Müdürleri Profesör Doktor Sayın Hakan Evin'le birlikte lütfen sahne kenarına gelsinler. Sıradaki takdim Besni Ali Erdemoğlu Meslek Yüksekokulu'na yapılacak.
İyi çalıştın.
Ben de şu başta durayım. Yansıtayın arkadaşlar.
Evet, Sayın Rektörüm.